Değerli izleyiciler, iyi günler diliyorum. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Nazım Durak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Uzun zamandan beri hiçbir kanala çıkmamıştım. Ama sizin zarif, sıcak yaklaşımınız beni buraya getirdi ve mutluyum. Sorularınızda da açığım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Sizi burada ağırlamaktan büyük bir şeref duyuyorum efendim.
Evet.
Türkiye'nin en önde gelen estetik cerrahlarındansınız. Ama daha yakından tanımak için eğitiminizden, kariyer hayatınızdan, hobilerinizden bahseder misiniz?
Ben İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum ama Tıp Fakültesini Silahlı Kuvvetler adına okudum. Eskiden Silahlı Kuvvetler doktor, mühendis, eczacı, öğretmen açıklarını üniversitelerden eğitim ve öğretim, fakat Silahlı Kuvvetler adına oraya gidiyorsunuz.
Evet.
Sonrasında plastik cerrahi tabii seçtim. Teyzemin beyi vardı.
Evet.
Doktor, Galatasaray Lisesi mezunu. Oradan da Galatasaraylı oldum ben zaten.
Evet, rozetinizi görüyoruz efendim.
Evet. İleride genel anestezi gerekmeden bazı işlerde yapabilmek için
Evet.
plastik cerrahi seçmende o zamanlar pek popüler değildi plastik cerrahi.
Evet.
Ve plastik cerrahi sınavını kazandıktan sonra o dönemde bizim hocamız Profesör Doktor Sadun Uzel vefat etti, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin efendim.
Amerikan sistemini uygulardı. Amerika'da bütün cerrahi branşlarda genel cerrahi yapma zorunluluğu vardı.
Evet.
Yani bir kadın doğum, bir kalp damar, bir plastik cerrahi, bir beyin cerrahi. Önce genel cerrahi yapılır, üstüne kendi branşınıza yönelik eğitim tamamlanırdı.
Evet. Evet. O bir şarttı belki, değil mi?
O koşuldur.
Evet, muhakkak yapılacak.
Evet, olmazsa olmaz koşulu.
Hı hı.
Bizim hocamız da onu bize uyguladı. Plastik cerrahi kliniğe geldikten sonra genel cerrahiye gittim. 4 sene orada genel cerrahi uzmanlık eğitimimi tamamladım.
Güzel bir temel.
Hatta gitmeyin plastik cerrahiye, burada kalın, baş asistan yapacağım demişti o zamanki genel cerrahi hocamız. Ve plastik cerrahi tabii uzun bir süreç, uzun bir eğitim gerektiriyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Sonra eğitimden sonra baş asistan kaldım. Bugünkü yardımcı doçent düzeyine eşit bir tanım.
Evet. Evet. Hı hı.
Ve YÖK de yeni kurulmuştu.
Başasistanlık süresini tamamladıktan sonra doçentlik sınavına girdim.
Evet.
Bizim zamanımızda doçentlik sınavındaki jüri üyelerin sayısı sınırlıydı.
Tabii.
Ve onlar istemedikçe siz doçent olamazdınız.
Maalesef.
Bir lobi faaliyeti gibiydi.
Maalesef.
Zamanımızda biz ameliyat önce yayınları veriyoruz.
Hı hı.
Yurt içi, yurt dışı yayınlarınız.
Tabii.
Bunu tabii bilimsel yayınlar.
Bilimsel yayınlar olacak. Hı hı.
Bunlar değerlendiriliyordu jüri tarafından.
Evet. Hı hı. Yeterliliğinize bakıyorlar.
Evet, sonra sizi çağırıp işte ameliyat birkaç hasta seçiyorlar.
Hı hı. Mülakatlar veya uygulamalar. Hı hı.
Evet, sizi ameliyata sokuyorlardı.
Evet. Hı hı.
Ameliyattan devam ederken aday yukarıya gelsin diyorlardı. 5 tane cübbelerini giymişler.
Jüri.
Siz de tabii siz de karşınızda böyle.
Kurul. Evet.
Ve 2 saatlik bir süreç içerisinde size devamlı sorular sorulurdu.
Evet.
Ve birisi konuşurken diğer üye de devreye girebilirdi.
Hı hı. Evet.
Sonuçta sizi dışarı çıkartırlardı. Ve tekrar bir 10-15 dakika sonra çağırırlardı. Bütün üyeler ayağa kalkar. Oradaki başkan konumundaki öğretim üyesi hocamız cübbesini çıkartır, verir. İşte YÖK Kanunu'nun şu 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 maddeleri gereğince üniversite doçenti olmaya hak kazandınız tarzında bir ya da kazanamadınız bir sene, bir sonraki sene 3 hakkınız vardı.
Maalesef bazen bekleyeceksiniz. Evet. Hı hı.
3 hakkınız vardı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi hiç muhatap değilsiniz.
Değişti sistem. Çok farklı.
Sadece yayınları gönderiyorsunuz.
Evet.
Yayınlar üzerinden değerlendirme yapılıyor.
Şimdi daha kolay oldu.
Evet, doçent olduktan sonra İstanbul'a geldim. Burada kadro boşalmıştı. Ve uzun süreler tabii Yeditepe'nin kuruluşunda bulundum. Kadir Has Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin kuruluşunda bulundum. Florence Nightingale Hastanelerinin plastik cerrahi olarak uzun yıllar çalıştım. Sonra 2003'te kendi Türkiye'nin ilk dal merkezini kurdum. Ve dal merkezi olarak plastik cerrahi ameliyatlarına başladım. 2018'de kapattım çünkü yorulmuştum. Personelle uğraşmak, ekonomik şeyler, idare etmek çok zor.
Tabii.
Zor yani bir hekimin yapacağı bir iş değil aslında.
Ayrı bir işletmecilik konusu bu.
Evet, evet. Şimdi eskiden Florence Nightingale'de ameliyatı yapardım.
Tabii o ayrı kurumsal bir yapı var.
Tabii sistem oturmuş.
Tabii.
Hatta benim de sekreterim, hocam derdi işte Sayın Başkan Mustafa Sarıgül sizi Atatürk Havalimanı'nın batı kapısında bekliyor. Uçak hazır.
Ne güzel.
Ve ben de atlar gider hastaları orada bırakır.
Seyahatler. Hı hı.
Çünkü Galatasaray'ın başkanı Sayın Faruk Süren ve ekibi Sayın Mustafa Sarıgül ve beni de alırlardı. Maçlara giderdik.
Öyle mi Galatasaray maçları?
Tabii. Özel uçaklar.
Faruk Süren benim konuğum olmuştu geçtiğimiz günlerde.
Evet. Zarif bir insan.
Ben de Galatasaraylıyım.
Zarif bir insan. Onun bizim Galatasaray camiasında yeri başkadır.
Çok kaliteli. Son derece.
Gerçek anlamda bir beyefendidir. Hani monşer derler ya, monşerliğe yakışan bir insandı.
Evet. Tabii vizyon sahibi. Öyle.
Evet.
Zarif, ailecek öyleydiler zaten.
Evet, doğru.
Babası da aynı şekilde değil mi?
Ve sonra işte burayı açınca hiçbir tarafa kıpırdayamadım. Yani tatile bile gidemiyorsunuz artık. Sorumluluklar var. En sonunda tabii 2018'de kapattım, daha doğrusu sattım.
Evet, hayırlısı olsun.
Ondan sonra da işte muayenehane hekimi olarak çeşitli hastanelerde hastaların ekonomik durumlarına göre ameliyatları gerçekleştirmekteyim.
Hı hı. Şahane, çok tebrikler. Yani hobi olarak futbolu söyleyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki futbol bir endüstri biliyorsunuz.
Tabii, kesinlikle.
Bunların tartışmanın bir anlamı yok.
Kesinlikle.
Ama bizim kulüpler dernek statüsünde olduğu için ve bizim özellikle Galatasaray Kulübü'nün çıkışı Galatasaray Lisesi olduğu için dolayısıyla ayrı bir değer kazanıyor.
Evet. Kaliteli.
Ayrı bir değer kazanıyor.
Kesinlikle.
Ancak tabii son zamanlarda Yeniçeri Ocağı'ndaki Yeniçerilerin istemezük
Maalesef yaklaşımları.
haykırışlarıyla gelen yönetimleri devirme, ibra etmeme gibi bir takım bedbaht girişimlerde bulunmaktalar.
Maalesef.
Daha önceler de yapılmıştı bu.
Evet.
Sayın Burak Elmas genç bir kardeşimiz, ateşli, bir takım yapacakları şeyler vardı.
Evet.
Ama bu mektepli olmak Galatasaray Kulübü'ne bir ayrıcalık getirmez.
Tabii ki.
Yani
O ayrı bir konu çünkü.
mektepli olmaktan mutluyuz.
Evet.
Eğitimli bir kurumun
Tabii ki. Onun artıları var ama o farklı bir konu.
ama bunu kullanım amaçlı, olumsuz yönde kullanım amaçlı hareket etmek
Yetmez. Yıpratıyor.
Abdülhamit döneminde de İttihat Terakkilerin davranışlarıyla sonuç olarak bir kaosa girdi.
Tabii olmuştu. Maalesef.
Yani yapılanı kabul etmiyorum ve tepki duyuyorum.
Maalesef.
Ancak bekleyeceğiz.
Umarım bir düzene girer, seçimlerle güzel bir yönetim olur umarız.
Güzel olacak. Evet. Evet. Ya olacağını sanıyorum çünkü çok değerli üyelerimiz var.
Evet. Sizin gibi güzel divan kurulu üyeleri de var, değil mi?
İnşallah. Rica ediyorum. Tabii evet.
Tecrübeli.
Yani taraftar olmaktan ziyade kulübün
Yönetiminde. Hı hı.
başarılı ve Türk futboluna örnek olması açısından.
Evet, çok önemli. Kesinlikle.
Şimdi örnek veriyorum.
Burak Elmas Florya tesislerini satacaktı çünkü
Evet.
Kumburgaz dedim affedersiniz, Kemerburgaz'a taşınacaklardı.
Estağfurullah. Hı hı. Evet.
Oranın parasıyla borçlar kapatılacaktı.
Çok farklı.
Banka borçları ve
Evet. Hı hı.
parasız, borcu olmayan tek kulüp olacaktık.
Tek kulüp. Evet.
Maalesef devirdiler yani. Bir çıkar grupları da var maalesef.
Maalesef. Maalesef. Hayırlısı inşallah düzelir efendim.
Onu üzülerek, üzülerek söylemek durumundayım.
Tabii. Peki bize Novite Yeni Hayat Estetik Merkezinizden bahseder misiniz? Ne tür hizmetler veriliyor? Yeri nerededir?
Şimdi Novite bildiğiniz gibi o devrettiğim, sattığım yer.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Novite yeni hayat anlamına geliyor İtalyanca.
Evet. Hı hı.
O dönemlerde böyle yabancı kelimelere şimdi ben aslında karşıyım. Bir ülkenin tabelalarında yabancı kelimeleri görmek.
Evet. Evet. Hı hı.
Ama bir şekilde onu kullandık.
Kulağa da hoş geliyor, fonetik.
Evet, kullandık. Tabii plastik cerrahinin, estetik cerrahinin biliyorsunuz plastik, estetik ve rekonstrüktif cerrahi diye geçer.
Evet.
Bir de tamir cerrahimiz var.
Hı hı. Tabii.
Burada tabii kapsam olarak bütün ameliyatları boyutlarına göre tabii çok daha büyük büyük kombine ameliyatları hastane, donanımlı hastanelerde yapmak gerekli. Ama outpatient dediğimiz ayaktan sabah gelip akşam giden, örneğin bir meme protezini sabah yaparsınız, akşam evine gidebilir.
Hı hı. Evet.
Bir burun ameliyatını yaparsanız akşam evine gidebilir. Hastanın genel durumuna bakarak onları bu merkezde gerçekleştirmekte idim.
Tabii.
Şimdi bunu hastanede yapmak çok daha rahat, kolay, güven içinde oluyorsunuz. Yani akşam eve geldiğinizde, bir telefon geldiğinizde hemşire hanım arıyor. Böyle böyle bir sorunu var diye hemen söylüyorsunuz, talimat veriyorsunuz, hemşire hanım gideriyor. Ama öteki şekilde hep siz uğraşı veriyordunuz devamlı olarak.
Evet. Hı hı.
Sonuç olarak şu anda belki daha rahatım diyebilirim.
Ne güzel. Peki sizin için güzellik mi yoksa sağlıklı güzellik mi daha önceliklidir?
<laughs> Şimdi tabii sağlık kavramı çok şeyi tabii içine alıyor.
Evet.
İnanın Kur'an-ı Kerim'in ben Türkçesini okurum.
Evet.
Bende var kitap. Diyanet İşleri Başkanlığı Tayyar Altıkulaç zamanında yazılmış.
Hı hı. Hı hı.
Orada İncir suresi var.
Hı hı.
Orada şöyle der Tanrı: ben insanları güzel olarak yarattım, yeryüzüne gönderdim.
Evet. Hı hı.
Bir de tabii yine bir başka bir Ala sure var, Yüce Sure. Orada da dünyanın oluşumunda bir ahenk vardır, uyum vardır, simetri vardır der.
Evet.
Şimdi biz de insan düşünen, algılayan, duygusal bir yapısı var bir defa insanın.
Tabii.
Aynaya baktığı zaman, çünkü
Simetrik olunca ve daha bir mutlu, değil mi?
iletişimin çok hızlı olduğu bir dünyada yaşamaktayız.
Tabii. Tabii. Görsellik çok önem kazandı.
Yani görsellik. Bu bir iş görüşmesine gittiğinizde de çok önemli.
Tabii. Etkiliyor.
Fizik yapısı düzgün olan bir kişiyi işe almak.
Tabii.
Amerika'da çocuklara fotoğraflar göstermişler bebeklere.
Hı hı.
Yakışıklı erkeklere çok uzun süre bakmışlar. Güzel bayanlara çok uzun süreli bakmışlar.
Evet.
Hatta Amerikan jürisi bir bakıcı bayanın işte evdeki bir çocuğu taciz etmesi nedeniyle yargılandığı bir davada bu güzel kız hapse girmemeli diye jüri kızın lehinde oy vermiştir.
Çok enteresan.
Bu önemli şey insanlarda bir şey.
Tabii. Bir kavram artık yani insanları etkileyen.
Biz tabii burada ama önemli olan şu var Nesrin Hanımcığım. Doğru şey yapmak hastaya.
Evet. Hı hı.
Hasta çok şey isteyebilir. Ama siz, tabii siz hastanın istemleri dışında ona yapılabilecek ameliyatın boyutlarını, ne kadar başarılı olacağınızı, sonuçta onu nasıl mutlu edeceğinizi açık açık belirtmeniz lazımdır.
İstekler sınırsız.
Hasta bir defa çevresinden baskı altında ameliyat olmak için.
<laughs> Tabii. Evet.
Aileden baskı altında. Ekonomik bir tarafı var.
Tabii konu var burada. Tabii bütçe ayrılacak.
Artı acıya katlanmak var.
Tabii.
Yani isteyerek isteyerek ameliyat oluyor.
Meşakkatli bir şey. Onu göze alacak bir kere.
Evet, şimdi bir dış gebelik ameliyatında ya da bir apandis delinmesi ameliyatında orada hekim seçme şansınız yoktur. Zorunlu olarak karşınıza kim çıkarsa acil serviste. Ama burada düşünüyorsunuz, araştırıyorsunuz, günlerce mücadele ediyorsunuz ve karar veriyorsunuz. Ondan sonra gelip ameliyat oluyorsunuz. Bu kolay bir işlem değil.
Kesinlikle.
Bu nedenle hastalara tabii saygıyla beklentilerine yaklaşmak lazım ama beklentilerin boyutları çok önemli.
Tabii.
Aşırı şey isteyenler var. Şimdi örneğin dudağını dolduruyor şimdi.
Maalesef. Tabii.
Yani dudak dolgusu yakışmıyor sana.
Doğallık.
Yani ince bir şey yaparsın ama yani kocaman bir dudak.
Maalesef. Herkese yakışmaz yani.
Efendim yanaklarına dünyanın dolgusunu doldurmaktalar.
Evet. Evet. Çok yapay.
Yani gözü görünmüyor oradan, gözü görünmüyor.
Evet, maalesef.
Bir defa Dudaklar o dolgu maddeleriyle lastik kıvamına geliyor.
Evet, maalesef.
Yani hassasiyetini, duyarlılığını yitiriyor.
Tabii. Evet.
Şimdi bunlar, şimdi hasta geliyor bana, göğsüm işte şu boyutlarda, şöyle olsun efendim, 400 cc olsun. Yani 400 cc size olmaz.
Sizin vücudunuza uygunu mu? Değil mi?
Biz omuz, kalça, bel oranlarına göre yapıyoruz.
Simetriye. Tabii.
Göğüs kafesinizin bir yapısı var.
Tabii. Evet.
Şimdi burada işte beklentinin boyutları dediğim gibi çok önemli. Bunu siz deneyiminizle elimine etmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Tabii.
Yani para için bunu yaparsanız o hastanın her dediğini o zaman kendinizden kaybedersiniz.
Ve bilimsel yaklaşıyorsunuz siz. Tabii. Evet.
Etik bir davranış değil.
Kesinlikle.
Dolayısıyla
Yönlendiriyorsunuz. Hı hı.
bizim işimiz çok zor.
Tabii.
Yani bizim işimiz psikiyatriyle eşdeğer olmadıkça, yani ruhsal yapılar felsefesine o tarafa girmiyorum.
Evet. Evet.
Ama bazen psikiyatri arkadaşlarımız kendisiyle barışık olmayan genç kızları da bize göndermekte.
Evet.
Hatta ben şeyin adını psiko estetik cerrahi diye ismini de koymak istiyorum.
Ne güzel. Çok güzel.
Neden?
Çünkü psikolojik durumu çok etkiliyor.
Çünkü tabii özgüvenini kazanıyor.
Kesinlikle.
Şimdi göğüslerine yapılan bir bayan, öncesinde şöyle oturan bayan dimdik yürümeye başlıyor.
Tabii. Evet. Tabii rahatça, memnun.
Topuklarına basarak yürüyor. Burnunu yaptıran, kendisine pozisyon veren, otururken saçlarıyla kapatmaya çalışan kişi daha saçlarını toplayarak,
Gayet mutlu. Güzelce profilden tabii. Poz verebilir.
örneğin düğün
Fotoğraflarında. Evet.
fotoğraflarında o burun tabii ki çok belirgin şekilde ortaya çıktığı için daha güzel, daha yani burada biz sağlık tabii ki önemli.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Sağlık yani şimdi hanımefendi geldi burada, biraz önce çalışan bir idareci arkadaşınız kilo vermiş, tüp mide ameliyatı olmuş.
Evet. Bir arada. Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki o şeyleri düzeltmesi gerekli.
Doğru.
Bu nedenle kimseyi bu konuda suçlamamak, ayıplamamak lazım. Herkes kendisine, ama bunun bir sınırı, dozunu onda doktor ve hekim karşılıklı, hasta ve hekim karşılıklı ayarlayacaktır.
Tabii. Evet. Konuşarak, değil mi?
Evet.
Bir uygun bir karar verilerek ilerlenecek.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
Peki son olarak ülkemizde sağlık turizmi konusunda ne düşünüyorsunuz? Uluslararası işler yapılıyor. Yani özellikle plastik cerrahide de çok ileri gitti ülkemiz.
Şimdi inanın Nesrin Hanım, hastaneden bazen randevu almak istiyorum. Yer yok deniyor.
Tabii. Dolu.
Ve ameliyathane başhemşiresine soruyorum.
Hep yabancılar.
Hep plastik cerrahi ameliyatları.
Çok ilgi var.
Yani bütün hastaneler böyle.
Evet.
Oradan ayrılıyorsunuz, başka devam çalıştığınız hastane. Çünkü güvendiğim anestezist, güvendiğim hastane.
Tabii. Ekip orada.
Benim için onlar daha değerli, birinci planda onları aramaktayım.
Tabii.
Ama şurada bir gerçek var. Plastik cerrahi eğitiminde aksama söz konusu.
Maalesef.
Yeni çıkan, mezun olan arkadaşlar genellikle eğitim hastanelerinde, üniversite hastanelerinde estetik cerrahiye yönelik ameliyatlar pek yapılmaz. Daha çok rekonstrüktif cerrahiye, kanser cerrahisi, yanık, bu tür işlemlerle ilgili ameliyatlar yapılır. Deneyim kazanmamış olan bu arkadaşlarımız tabii doğal olarak piyasa diyeceğim artık, çıktığı zaman bir takım tabii sonuçlar bazen olumsuz oluyor.
Tabii. Maalesef. Hı hı. Kötü oluyor.
Hasta memnuniyetsizliği başlıyor, hasta hekim kavgaları başlıyor.
Maalesef. Maalesef.
Bunun için bir statünün getirilmesi gerekiyor. Yani mesela İngiltere'de consultant bir cerrahın muayenehane açma hakkı var. Bir consultant cerrah olmak için çok büyük şeylerden geçiyorsunuz, eğitimlerden.
Tabii. Tecrübeler, eğitimler zor.
Ve de nasıl biliyor musunuz efendim? O bölgede bir consultant cerrah, uzman bir cerrah ölmedikçe, kadro boşalmadıkça oraya atama yapılmıyor.
Tabii. Rekabet konusu da önemli. Tabii.
İkinci bir plastik cerrah ya da başka bir dalda.
Evet.
Dolayısıyla buna bir şey vermek lazım.
Yani seçici olunacak.
Tabii tabii. Burada tabii yoğun bir saç ekimi, bu bir şeydir,
Talep var.
kazançtır. Ve çok da güzel ekiliyor ekipler, çok başarılılar.
Evet. Başarılılar. Evet.
Sonuç olarak tabii gelip ameliyat olup para bırakıyor, işte otelde kalıyor, yiyor, içiyor, geziyor.
Tabii.
Ondan sonra bu çok çok güzel bir şey.
Döviz getiriyor. Evet.
Ama işte iyi hekimse, çünkü bir de aracı firmalar var.
Evet.
Bu moda olmuş artık.
Tabii. Turlar düzenliyorlar.
Bazen de aracı firmalar daha çok para kazanıyor.
Kesinlikle.
Doktora 2000 dolar veriyorsa 3000 doları kendi cebine atıyor.
Tabii. Doğru. Maalesef. Bu da kötü yani.
Bunlara da dikkat. Bu bir şey tabii.
Küstürür yani müşterileri de.
Her sektörde bu tür maalesef evet, kötüye kullananlar var.
Maalesef. Kötüye kullananlar var.
Onlara dikkat etmek lazım.
Kesinlikle. Hocam son olarak anesteziden çekinen hastalar var.
Evet.
Siz bu konuda ne söylemek istersiniz acaba?
Anestezi bir güvencedir. Bugün o kadar güzel ilaçlar var ki uyutmak için hastaya zarar vermeden. Eskiden yapılan ilaçlar karaciğere toksik etki yapardı. Bir 3 ay sonra, bir 6 ay sonra ancak ameliyat olabilirdiniz.
Maalesef. Evet.
Ama şimdi saatlerce biliyorsunuz anestezi alıyor yoğun bakımdaki hastalar.
Oluyor. Hı hı.
Sokakta yürürken bir arabanın size çarpması olasılığından milyonda bir.
Evet.
Tabii ki hasta anestezi alırken öncesinde bir takım değerlendirmeler yapılıyor, check-up'lar yapılıyor, muayeneler yapılıyor, değerlendiriliyor.
Tabii. Muhakkak.
Ve biz hekim olarak yalnız kesmek, biçmekle değil, o hastanın bütün sorumluluğu bizim üzerimizde. Dolayısıyla hastayı güvenli bir şekilde, hastayı sistemlerin elden geçirdikten sonra o şekilde anesteziste teslim ediyoruz. Anesteziste sağ olsun çok başarılılar. O yüzden korkacak bir şey yok.
Çok önemli.
Bu nedenle çoğu kez işte ben korkuyorum, işte ben ameliyattan korkuyorum. Ameliyat bir güvencedir aslında.
Evet, anesteziyle acı duyulmuyor.
Bu yüzden zaten evet, hiçbir şey.
Evet.
O kadar güzel ağrı kesici ilaçlar var ki ameliyat sonrası dönemde. Ben bir hastam bana bir çiçek göndermiş Denizli'den. Teşekkür için bana hiç acı duyurmadınız diyor.
Ne güzel.
Evet.
Şahane.
Tabii bu yüzden böyle işte günlük işte botokslu kolajen enjeksiyonları, işte iple asmalar vesaireler, insanlar bu tür yani sabah evden çıkayım, akşam eve güzel geleyim çabalar peşindeler. Bunların da başarılı olanları var, olumsuz olanları var. Onu inşallah bir başka zaman daha uzun bir şekilde size aydınlatırım efendim, daha doğrusu
Evet. Çok teşekkür ederiz.
toplumu.
Efendim sizinle sohbet etmek çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum.
Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Evet. Sağ olun. Sizin zarafetiniz ve sıcaklığınız, pembeler de çok yakışmış.
Çok kibarsınız. Teşekkür ederim efendim.
<laughs> Rica ediyorum.
Çok sağ olun.
Sevgiler sunuyorum.
Sağ olun efendim, saygılarımızla. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.